Hepinize merhabalar. Bu videoda Samsung telefonlarda yanlışlıkla dokunma korumasını nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarları açıyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve ekran ayarlarına giriyoruz. Daha sonra tekrar ekranı yukarı kaydırıyoruz ve alt tarafta bulunan yanlışlıkla dokunma koruması ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede cep telefonunuzu karanlık bir yerden çıkardığınızda karşınıza çıkan dokunma korumasını kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.